Aldatıldığını anlamanın 5 yolu. Bu video Sözümoki mutlaka bilinmesi gerekenler adlı kitaptan hazırlanmıştır. Kitabın satış linklerine açıklamadan ulaşabilirsiniz. İyi seyirler. İlişkilerin bitmesine neden olan aldatma eylemi yaşanmadan önce olanlar önemlidir. Aldatıldığını anlayamayan kişi süre uzadıkça onu bekleyen acının derinliğine ilerliyor. Bu da gerçeklerle yüzleşme sürecinde keskin bir depresyon neden olabiliyor. Kimse aldatılmak istemez. Bu çok normaldir. Kimi zaman aldatılan kişi bunu bildiği halde ses etmeyebilir. Kimi zaman ise bunu fark edemez. Fark edebilmek için bazı kriterlere bakması gerekir. Eğer bu aşağıdaki özellikler eşinizde bulunuyorsa ilişkinizi bir daha gözden geçirmeniz gerekebilir. Ayrıca unutmamak gerekir, daha önceki yazılarımızdan da ilişkinizin bu boyutlara gelmemesi için neler yapılması gerektiği hususlarına tekrar bakmanızda yarar var. İşte aldatıldığınızı anlamanın yolları. 1. Size aşırı iyi davranıyorsa şüphelendirebilirsiniz. Nedensiz yere çiçek alması, aşk meleği gibi davranması ya da abartılı jestlere dikkat etmenizi gerektirebilir. Normalde hep tartıştığı konularda hak vermeye başladıysa düşündürücü bir tavır olarak görebilirsiniz. 2. Aşırı iyi davranmak kadar çok kötü davranmak da belirtilerden biri. Aldatan kişi kendi vicdanıyla hesaplaşmakta güçlük çeker. Bu da çirkin davranışlar ve kaba sözlerle kendini belli eder. 3. Yeni hobiler edinmesi ve yeni bir arkadaş çevresi edinmesi de dikkat çekebilir. Daha önce hiç ilgisi olmayan konulara ansızın vakit ayırmaya başladıysa bu biraz tuhaf ama asıl tuhaf olan şey sizi bu aktivitelerden uzak tutmak istemesi olacaktır. 4. Size eskisi kadar yakın değilse bunu garip bulabilirsiniz. Birlikte geçireceğiniz kısa zamanı uyuyarak ya da işte vakit harcayarak geçiriyorsa, bahaneler uyduruyorsa, yorgunluktan şikayet ediyorsa nedeni her zaman çok da masum olmayabilir. Sizden ayrılan kişi olmak istemediği için ayrılığı sizin teklif etmenizi bekleyebilir. 5. Aldatma sadece duygusal değil fiziksel bir çaba da gerektirir. Aldatan kişi planlı ve dikkatli olmak zorundadır. Artık yemekten sinemaya kadar hiçbir şeyde doğaçlama davranmıyorsa ve hep saatlere uyuyorsa bu tuhaf olabilir. Sizi ihmal etmiyor olsa bile birlikte geçirdiğiniz zaman sarkmıyorsa bunu dikkat çekici bulabilirsiniz.